Hepinize merhaba dostlar, ben Mehmet Demir. Bugün sizlere 5 dedektif filmi önerisinde bulunacağım. Başlamadan önce videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Öyleyse şimdi listeye geçelim. Filmde Hristiyanlığın 7 ölümcül günahını işleyenleri kendi vahşi yöntemleriyle öldüren bir seri katili ve onun peşindeki iki polis dedektifini çabalarını konu alan bir filmdir. Dövüş tekniklerini efsanevi zekası gibi silah olarak kullanan Holmes ve ortağı Watson, yine şaşırtıcı biçimde zeka unsurları içeren bir senaryoda ülkesini yok edebilecek bir tehlikeye karşı savaşma kararı alırlar. Massachusetts Eyalet Polisi'nin şehrin en büyük suç organizasyonunu çökertmek için geniş çaplı bir mücadele başlattığı Güney Boston'da geçiyor. Amaç güçlü mafya babası Frank Castello'nun egemenliğine içeriden bir müdahaleyle son vermektir. Ünlü bir yazarın ölümünün arkasındaki sırrı ortaya çıkarmaya çalışan bir dedektifin hikayesini konu ediyor. Ünlü bir suç romanı yazarı olan Harlan 85. yaş gününde evinde ölü bulunur. Meraklı bir araştırmacı dedektif olan Benoit gizli bir şekilde cinayet araştırmasında yer almaya başlar. 1930'lu yıllarda İstanbul ve Paris arasında sefer yapan ünlü Şark Ekspresi'nde bir cinayet işlenir. Amerikalı bir milyoner trende ölü bulunur. Trende çok sayıda yolcu arasında ünlü Belçikalı dedektif Hercule Poirot da vardır. Trenin kara saplanıp durması Poirot'a yerel yetkililer duruma el koymadan önce cinayeti çözmesi için birkaç saat zaman verecektir. Ve böylece bir listenin daha sonuna geldik. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video gelmesi için beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.